Bir ifsat çalışması olan Sağlık Bakanlığı'nın Süt Bankası projesine Saadet Partisi Kütahya İl ve İlçe Teşkilatı'ndan sert tepki geldi. Saadet Partisi Kütahya İl ve İlçe Teşkilatı kamuoyuna yaptığı yazılı açıklamada hak, hukuk, helal haram tanımayan inanç değerlerimizi hiçe sayarak kendine özgü çarpık düşüncelerini geçer ölçü kabul eden bir zihniyetin ifsat çalışmaları ile karşı karşıya bulunuyoruz. AK Parti hükümeti ve ilgili bakanlıklar tarafından yürütülen bu ifsat çalışmalarını ve bu tür çalışmalara ön açıcı tutum ve davranışları şiddetle kınıyoruz. Projenin hükümete Avrupa Birliği dayatması olduğu da bu kongre çalışmasıyla birlikte bir kez daha tescillenmiş olmaktadır. Cumhuriyet tarihi boyunca cesaret edilemeyen uygulamalar mevcut iktidar eliyle oldu bittiye getirilerek milli manevi varlığımıza müdahale edilmiş, hatta Avrupa Birliği sürecinin en hızlı şekilde ilerlemesi adına ülke tarihimizde ilk defa ve hususi olarak Avrupa Birliği Bakanlığı ihdas edilmiştir. Sağlık Bakanlığı ise başvurumuza cevap vermek yerine Din İşleri Yüksek Kurulu mütalasına ek bilgi olarak göndermiştir ve bu cevap da bizim tezlerimizin ne kadar yerinde olduğunu ortaya koymaktadır. Sütü alınacak kadının donör, anne sütünün ise endüstriyel bir ürün olarak nitelendirildiği annelik ve anneliğin kutsiyetinin yok sayıldığı bir anlayışta çıkılan bu yolun sonu felakettir. Süt bankacılığı, sütün helal ve haram boyutlarını yok sayan bir projedir. Takibi mümkün olmadığı için meşru bir proje değildir. Çok özel kayıt ve şartlarda uygulansa bile sürdürülebilir değildir. Küçük bir ihmalin dahi çok acı sonuçlar doğuracağı bu projenin suistimal edilmesi mümkün ve kuvvetle muhtemeldir. Bu sosyal felaketlerin başlangıcı anlamına gelir. Tek çözüm yolu süt anneliği uygulamasına geri dönmektir. 1435 yıl önce insanlığın son peygamberi Hazreti Muhammed'e vahyedilen, kıyamete kadar tüm insanlık için gönderilmiş kutsal kitap Kur'an-ı Kerim'de anne sütünün kıymeti, emzirme süresi, annesinin sütünü alma imkanı bulunamayan bebeklerle alakalı süt annesi müessesesi en ince detayına kadar belirlenmiştir. Siz manevi fikir ve davranışları, insani değerleri, güzel ahlakı bitirmeyi amaçlayan gayrimeşru küresel merkezler ve bu merkezlerin himayesinde kurulan Avrupa Süt Bankası Birliği yetkilileri, çarpık fikirlerinizle kendi işinize bakın. Demokrasi, insan hakları, sözde insancıllık pazarlamayı bırakın. Gelin bu necip milletimizin mensup olduğu medeniyetin deneyimlerinden faydalanın ya da toplumumuzla bağdaşmayan fikirlerinizi alın gidin diyoruz ve Cumhurbaşkanımızı, Başbakanı, ilgili bakanlıkları, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı ve tüm milletvekillerini ve tüm sivil toplum kuruluşlarını bu ifsat çalışmasının derhal durdurulması için göreve çağırıyoruz denildi.